Merhaba sevgili Koç ve yükselen burcu Koç burcuna dahil olanlar. 2024 Haziran ayının 10-16 Haziran haftasında astrolojik haritanın bize verdiği bilgileri paylaşmak üzere videomuza başlamış olalım. Öncelikle 10 Haziran Pazartesi günü Merkür İkizler Burcu'nda olacak. Venüs Neptün'le sekstil açıda, Merkür Mars sekstil açıda, Merkür Jüpiter kavuşumu ve Merkür Plüto üçgen açısı olacak. Merkür'ün İkizler Burcu'nda olması hızlı düşünme, konuşma ve öğrenme kapasitesindeki artış anlamına gelecektir. Daha meraklı, bilgiyi hızla işleyen ve yeni fikirlere açık olabileceğiniz bir hafta olduğunu, bir gün olduğunu, sosyal ilişkilerinizde de artışın gözlenebileceğini gösterir. Venüs'ün Neptün'le olan sekstil açısı ise ilişkilerde daha empatik, romantik ve anlayışlı olma potansiyelinizi arttıracaktır. Merkür'ün Mars ile olan sekstil açısı ise düşüncelerinizi eyleme geçirme, hedeflerinize daha kararlı bir şekilde yönelme ve iletişimde daha doğrudan olma yeteneğinizi güçlendirecektir. Tartışmalarda ve müzakerelerde daha etkili olabilirsiniz. Merkür'ün Jüpiter kavuşumu büyük fikirler, yeni öğrenme fırsatları ve pozitif düşünme ile ilişkilendirildiğinden entelektüel ve akademik başarınızın artacağını, ayrıca yurt dışı bağlantılar ve hukuki meselelerde de şansınızın yaver gideceği bir gün olduğunu söylerken, Merkür'ün Plüto ile olan üçgen açısı araştırma, analiz ve stratejik planlama konularında başarılı olma anlamına gelecektir. Gizli veya bilinmeyen bilgilerin ortaya çıkarma kapasitenizi arttıracak. Ayrıca etkileyici ve dönüştürücü konuşmalarda yapabileceğinizi vurgulayacaktır. Ardından 11 Haziran Salı günü Mars-Uranüs kavuşumu, Venüs-Şiron sekstil açısı, Mars'ın Plüto ile kare açısı gerçekleşirken Ay seyrine Aslan Burcu'na devam edecek. Mars-Uranüs kavuşumu heyecan verici ve cesur adımlar atma isteğiyle doğru orantılıdır. Ancak bu enerji ani ve öngörülmez olduğundan risk alma eğiliminizin bugün artacağını ve beklenmedik olaylarla karşılaşabileceğinizi söyler. Yeniliklere açık olmak ve ani değişimlere uyum sağlamak bugün önemli olacaktır sizin için. Venüs'ün Şiron'la olan sekstil açısı ise ilişkilerde şifa bulma ve duygusal yaraları sarma potansiyelinizi arttıracaktır bugün. Sevgiyi daha derin bir şekilde hissedebilir ve başkalarına empatiyle yaklaşabilirsiniz. Bu açı kendinizle ve başkalarıyla olan ilişkilerinizde daha derin bir anlayış ve bağ kurma fırsatı sunacaktır. Mars'ın Plüto ile olan kare açısı ise güç mücadeleleri, kontrol sorunları ve yoğun bir arzu anlamına geldiğinden bugün büyük hedefler için güçlü bir motivasyon hissedebilir ancak aynı zamanda çatışmalarla da karşılaşabilirsiniz. Güçlü bir irade ve stratejik düşünme tarzınız bugün önemli olacaktır.
Ayın Aslan Burcu'ndaki seyrinde ise özgüvenin yükselmesi, yaratıcı projelerde başarı ve sosyal ortamlarda öne çıkma anlamını gelecektir bugün. Kendinizi daha cesur ve kararlı hissedebilir, duygusal ihtiyaçlarınızı daha açık bir şekilde ifade edebilirsiniz. Ve 12 Haziran Çarşamba Merkür Satürn'e kare açı yapacak ve Venüs Uranüs'le kare açı yapacak. Merkür'ün Satürn'le olan kare açısı iletişim ve zihinsel süreçlerde bugün kısıtlamalar ve zorluklar anlamına gelecektir. Koç burcu genelde bu açıda zihinsel stres ve engelleri, disiplin ve sorumluluğu, kendini ifade etmede zorluğu ve sabır ve çalışkanlığı gerektiren bir enerji yaratacaktır. Venüs'ün Uranüs'le olan kare açısında ise ilişkiler ve finansal konularda beklenmedik değişikliklerin ve ani olayların anlamına gelir. İlişkilerde ani değişimler, bağımsızlık ihtiyacı, finansal dalgalanmalar ya da yaratıcı ve yenilikçi olmak diyebiliriz bugün için size. Ve 13 Haziran Perşembe Şiron Güneş'le sekstil açı yaparken Ay Başak Burcu'nda seyredecek. Güneş'in Şiron'la olan sekstil açısı şifa ve kişisel gelişim için olumlu bir etki yaratacaktır. Koç burcu bugün kendini iyileştirme, kendini kabul ve değer verme, başkalarına yardım etme ve kendilerini en iyi şekilde ifade etme enerjisine sahip olacaklar. Ayın Başak Burcu'ndaki seyri ise duygusal ihtiyaçlarınızın düzen, detaycılık ve hizmet odaklı olduğunu gösterir. Koç burcu bugün duygusal düzen ve temizlik, detaylara odaklanma, yardımseverlik ve hizmet anlayışıyla yoğun bir günün içerisinde olacak. Ardından 14 Haziran Cuma günü Jüpiter Plüto ile üçgen açıda, Venüs Plüto ile üçgen açıda, Güneş Merkür kavuşumu gerçekleşirken Merkür Şiron'la sekstil açıda olacak ve yine Merkür Neptün'le sekstil açıda olacak. Jüpiter'in Plüto ile üçgen açısı büyüme, dönüşüm ve güç konularında olumlu bir enerji sağladığından bu açı Koç burcunu kişisel güç ve dönüşüm, büyüme ve gelişim ve derinlemesine gündemdeki konuları inceleme fırsatını bugün yaratacaktır. Venüs'ün Plüto ile olan üçgen açısı ise ilişkiler ve finansal konularda derin ve yoğun enerjileri getirecektir. Koç burcu bugün ilişkilerinde derinleşeceği gibi finansal anlamda güçlenme ve bu güçlenme yönünde o yaratıcı yönünüzü ortaya çıkaracağınızı, onun size yol gösterip rehberlik edeceğini gösterecektir. Güneş'in Merkür'le olan kavuşumu iletişim, zihinsel berraklık ve kendini ifade etme konularında güçlü bir enerji sağladığından bugün iletişim gücünüzü ve aynı zamanda yeni bilgileri öğrenme, bilgi edinme yönünüzün daha hareketli olduğunu gösterecek. Merkür'ün Şiron'la yapacağı sekstil açı ise iletişimde şifa ve anlayışı getirecektir. Bu Koç burcu için şifalı iletişim, kendini anlama, yardımcı olma, başkalarına rehberlik ve destek sunma isteğini de arttıracaktır. Merkür'ün Neptün'le olan sekstil açısı ise hayal gücü, sezgi ve yaratıcı iletişim konularında olumlu etkiler sağladığından Koç burcu yaratıcı iletişim, sezgi ve hayal gücü, ruhsal bağlantılar, duygusal ve ruhsal konulara daha fazla ilgi duyabilecekleri bir gün içerisinde olacaklar. Ardından 15 Haziran Cumartesi günü Mars Plüto ile sekstil açıda olacak. Merkür Jüpiter ile sekstil açıda olacak. Venüs Jüpiter ile sekstil açıda olacak ve Ay seyrine Terazi burcunda devam edecek. Mars'ın Plüto ile olan sekstil açısında güçlü bir irade, kararlılık ve dönüşüm enerjisini size getireceği için Koç burcu bugün güçlü irade ile hedeflerine odaklanıp dönüşümü ve yenilenmeyi, yani eski alışkanlıkları bırakıp yeni ve daha olumlu alışkanlıklar geliştirmek için bir fırsat bulacaklar. Eyleme geçme ve strateji konusunda ise daha stratejik ve planlı olarak eylemlerinizde harekete geçebileceksiniz. Merkür'ün Jüpiter ile olan sekstil açısında iletişim, öğrenme ve genişleme konularında olumlu etki sağladığından Koç burcu bugün geniş bir bakış açısı ve öğrenme yönünü geliştirirken iyimser olan fikirlerinizi ve düşüncelerinizi etkili bir şekilde ifade edebileceğinizi, zihinsel ve kişisel ufuklarınızı genişletmek için yeni bir zamanın, iyi bir zamanın farkına varacaksınız bugün. Venüs'ün Jüpiter'le olan sekstil açısı ilişkiler, aşk ve finansal konularında şans ve genişlemeyi getirecektir. Koç burcu için bugün ilişkilerde, yani aşk ve duygusal hayatınızdaki sosyal ilişkilerinizde şanslı gelişmeleri yaşayabileceğinizi, sosyal bağlantılarda çevrenizi genişletip yeni insanlarla tanışabileceğinizi, finansal fırsatlarla yatırımlar ve maddi kazançlar için olumlu fırsatların da görünebileceği bir gün olacaktır. Ve son olarak ayın Terazi burcunda olması duygusal olarak denge, uyum ve ilişkiler odaklı bir enerji getireceği için Koç burcu bugün ilişkilerinde dengeyi ve adaleti sağlamaya çalışacaktır. İlişkinizde uyum ve işbirliği ön planda olacaktır diyebiliriz. Ve son olarak 16 Haziran Pazar günü Merkür Lilith ile kare açıda olacak. Merkür Venüs kavuşumu gerçekleşecek ve Merkür Uranüs yarım kare açıda olacak. Merkür'ün Lilith'le yapacağı kare açı iletişimde gerginliklerin ve derin psikolojik konuların yüzeye çıkması anlamına geldiğinden Koç burcu bugün iletişimde zorluklar ve yanlış anlaşılmalar yaşayabilir. Gizli veya bastırılmış duygular ve düşünceler aniden yüzeye çıkabilir. Aynı zamanda iletişimde manipülasyon veya güç mücadeleleri de gündeminizde bugün söz konusu olabilir. Merkür'ün Venüs'le kavuşumu iletişimde tatlılığı, zerafeti ve diplomasiyi getirdiğinden Koç burçları bugün diplomatik becerileri artacak ve ilişkilerinde az önceki söylediğimiz o olumsuzluğu olumluya çevirebilecek o diplomasi yeteneğini, becerilerini kullanabilecektir.
Aynı zamanda anlaşmazlıkları çözmek ve ilişkilere yeni bir soluk getirmek için de iyi bir gün olacaktır bugün sizin için. Uranüs'ün Merkür'le yarım kare açısı ise beklenmedik ve ani değişikliklerin, sürprizlerin ve zihinsel huzursuzluk anlamına geleceğinden Koç burcu bugün beklenmedik fikir değişiklikleri ve ani kararlar yaşayabilirler. Aynı zamanda elektronik cihazlarda ya da iletişim araçlarında ani arızalar ya da kesintiler olabildiği gibi yaratıcı ve orijinal düşünceler de bugün hayatınızda etkili olacak ve ortaya çıkacaktır diyebiliriz. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Koç ve yükselen burcu Koç burcuna dahil olanlar. Kadim kehanet yöntemi tarotu kullanarak bu hafta yine her burç için 4 kart seçtik. Ve Koç burcu için çektiğimiz bu 4 kartı yorumlamaya başlamadan önce eğer size ilham olacak olan ya da herhangi bir sorunuza cevap verecek olan bir yorumla karşılaşırsanız aldım kabul ettim diyerek enerjiyi aktif hale getirmenizi ve beğeni ya da yorum olarak da bana bunu geri dönüş yapmanızı sizden rica ederek başlayabiliriz. Çektiğim 4 kartın ilki iş hayatınız için çekmiş olduğum değnek ası kartı. Bu kart yeni bir iş veya projeye başlama zamanı olarak yorumlandığından yaratıcı enerjinizi ortaya koymanız ve liderlik vasıflarınızı kullanmanız gerekecektir bu hafta. Cesurca adımlar atarak hedeflerinize odaklanabilirsiniz. Ardından çektiğim ikinci kart değnek dörtlüsü. Bu aşk hayatınız için yorum yapacak. Aşk hayatındaysa bu sağlam bir temeli temsil eder. Özellikle Koç burçları için ilişkilerde sabırlı olma ve kararlılık gösterme gereksinimini ifade eder. İlişkilerde güveni sağlamlaştırmak üzerine çalışabilirsiniz uyarısını verir. Üçüncü olarak çektiğimiz kart ise Kupa Kralı. Kupa Kralı para alanıyla alakalı finansal yönde çektiğim bir karttır. Ve Koç burcu için der ki finansal anlamda güvenilirlik ve dengenin işareti olan bir karttır bu. Koç burcu için bu kart maddi konularda liderlik rolünü üstlenmeyi ifade ettiğinden harcamalarınızı akıllıca yönetmek ve uzun vadeli finansal hedeflere odaklanmak bu hafta sizin için önemli olacaktır. Ve son kart olarak Tılsım Dörtlüsü, bu sağlık üzerine çektiğimiz bir kart. Sağlık ve iyilik halini temsil eder Tılsım Dörtlüsü. Koç burcu içinse hem bedeninizi hem de zihninizi dengelemenin önemini belirtirken rutin egzersizler ve sağlıklı beslenme alışkanlıklarıyla kendinizi güçlendirebileceğiniz yönünde size öneride bulunur. Özellikle bu hafta stres yönetiminde dikkatli olmanız gerektiği yönünde de uyarı verecektir. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.